Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. 19 Ağustos gününde Borsa 100 endeksinin %2,36'lık bir yükselişle günü tamamladığını gözlemliyoruz. Son yaptığımız teknik analiz çalışmasını izlemediyseniz öncelikle mutlaka izlemenizi bir tavsiye ederim. Çünkü Fibonacci neymiş, işte hareketli ortalama neymiş gibi bazı böyle inanmayan kişiler, kişilikler olabiliyor. Herkesin inanıp inanmayacağı tabii ki kendi bileceği şeydir. Fakat yaptığımız analizin düşüş esnasında dönüşün hangi bölgelerden beklediğimi belirttiğim noktalar vardı dostlar. Onları mutlaka izlemenizi tavsiye ederim diyorum. Peki önümüzdeki günlerde neler olabilir? Bu bölge bir dip midir yoksa tuzak mıdır? Ben önümüzdeki günlerde neleri takip edeceğim? Bu videoda tüm detaylarıyla bunları size açıklamaya gayret edeceğim dostlar. Videonun başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyip sonunda da beğenirseniz şayet beğen tuşuna da basmayı ihmal etmezsiniz diyorum dostlar. Herkese iyi seyirler. Endeks analizimizi yaparken birinci önceliğim Fibonacci 0618 bölgesi olan 9705 ve logaritmik ölçeğe de dönmüştük. 9631 bölgesi. Bu iki bölge arasına gelip piyasada bir korkutma, piyasadaki yatırımcıları bir dökme hareketi sonrasında yukarıya doğru bir hareket olabilir ve beklediğim açının da şöyle bir yatay bir sürecin içerisinde olabiliriz. Yukarıdaki direnç bölgemizin 10.200'lü bölgeler olduğunu dile getirmiştik. Alt bölgede de 0618 bölgemiz olan 9705'li bölgelere kadar olacak hareketlerin bizi şaşırtmayacağını dile getirmiştik. Dikkat edersek burada 0618 bölgesi olan 9705'li bölgeye çok nizami bir şekilde fitil atıp buradaki son dibin altına görürse dedik, ne dedik dostlar, birçok yatırımcı psikolojik olarak iflas edip buradan stop olabilir dediğimiz bölgeden de stopların patlatılıp yukarıya doğru bir hareketin içerisinde olduğumuzu gözlemliyoruz. Şu an için işler açıkçası güzel, beklediğimiz gibi gidiyor. Bunu ifade etmek gerekir. Fakat her şey oldu bitti modunu ben tercih etmiyorum. Her zaman trendi ve trendin gücünü takip etmeye önem veriyorum dostlar. Günlük periyota bir gelelim. Bollinger Bandlarımızı da biraz sonra aktif edeceğim. Şöyle RSI'ye bir bakalım. Buradaki OBV'yi pasif duruma getirelim. MACD'yi de bir pasif duruma getirelim. RSI'ye baktığımızda RSI aşırı satım bölgelerinden kafasını yukarıya doğru kaldırmış. RSI 50'yi önümüzdeki günlerde bir direnç olarak takip edebiliriz. Bollinger Band'ımıza bakalım. Şöyle günlük periyotta Bollinger Band'ımıza baktığımızda esasında birazcık daha burada yatay süreç dikkat çekiyor. Biraz önce bahsetmiş olduğum şuradaki bizim 10.200'lü seviyelere doğru bir atak sonrasındaki o bölgelerden satış yiyecek mi diye bence takip etmek çok önemli olacak. Bollinger orta band şu an takip edeceğimiz nokta 10.321'li seviyeler. Tabii ki önümüzdeki günlerde bu seviyeler güncellenecek. Yeni verileri takip etmemiz gerekir. Fakat bu bölgelere gelip yani Fibonacci seviyesinden sektikten sonra Bollinger orta band bölgemize doğru gelip buradaki 10.200 direnç dedik. Mesela bu sefer de tam tersi olacak dostlar. Aşağı bölgede ne dedik? Altına gelirse satıp ben artık pes ettim, çıkacağım diyen psikolojik bir yapı varken bu bölgenin üstüne çıkınca da ben alacağım diyen bir yapı olacaktır illaki piyasada. Piyasa yapıcının en fazla böyle oynamayı sevdiği noktalardır. Bu sebeple yukarıya doğru bir 10.200'lerin üzerini test etme durumu söz konusu olabilir. Buradaki test sonrasında bir kalıcılık olacak mı görmek bence çok önemli, kritik olacak arkadaşlar. Bir önceki analizimizden de biliyorsunuz ki benim yukarıda direnç noktası olarak gördüğüm yukarıda 10.930'lu bölgeler, yani şu bölgedeki son zirve bölgemiz bant aralığı olarak değerlendirebiliriz. Bu bölgeye kadar olabilecek zaman içerisindeki yükselişler bizi şaşırtmaz diye ifademizi geçmişti. İkinci bir noktamız vardı. O da B planımızdı. Bu da aşağıdaki 9284 ve 8749'lu seviyelerde bu B planımızdı. Şu an için o planı konuşmuyorum. Çünkü şu an için o planın henüz aktif olmadı. Ne zaman aktif olur dostlar? Bu bölgede dedik ki iki tane bölge aralığımız var. Bu bölge aralığımızın altında sert kapanışlar artık ya burası tuzaklama değil, fiyat aşağıya doğru gidecek kanısını oluşturduğu zaman alt yeşil bantımızı hedefleriz. Fakat şu an için bu ilk bölgemiz olan 0618 bölgesinden bir tepki yükselişi geldi. Bence önemli bir yükselişti ama bence işler olup bitmedi. 10.200'lü bölgeler diyelim ve Bollinger orta bant bölgesi bizim önümüzdeki günlerde mutlaka direnç olarak takip edeceğimiz, piyasa o bölgeye geldiğinde ne yapacak diye takip edeceğimiz bir veri olacak diye değerlendiriyorum. Hareketli ortalamalarımıza bir gelelim. Hareketli ortalamalarımız bize neler ifade ediyor? Onu da bir hemen konuşalım dostlar. Günlük periyotta hareketli ortalamalarımızı aktif ettiğimizde uzun zamandır bir sat sinyali gelmeyen sat sinyalimiz burada oluşmuştu. 10.521 noktasında EMA 20'nin 50'yi aşağıya doğru kestiğini gözlemliyoruz. Şu an için fiyatımız günlük periyotta EMA 100 bölgesi olan 10.103 bölgesinin altında seyrediyor. O bölgenin üzerinde kalıp kalamayacağımız 20 günlüğün üzerine atıp, yani mavi renkli olan 10.222'nin üzerine Kapanışlar yapıp yapamayacağımız piyasanın önümüzdeki günlerde iştahını değerlendirmemiz için önemli bir veri olabilir. Şöyle biraz daha uzun periyotlara geçelim. Haftalık bakalım. Haftalıkta durumlar nasıl? Haftalıkta da 20 haftalığın altında işlem görüyoruz dostlar. 50 haftalık ortalamamız 9134 bölgesinde. Yani hareketli ortalamalardan çok uzaklaşmış değiliz ama 20 periyotlukların altında işlem görüyoruz. Bu da teknik analiz seven dostlarımızın takip etmesi gereken verilerden bir tanesi. Haftalık RSI değerimize de bir bakalım. Sevdiğimiz bir bölge olan RSI 50'den bir şöyle artık tutunma çabası var diyoruz. Dikkat edersek RSI 50 bölgesine geldiğimizde, yani 50 olur, 49, 48 olur. O bölgeye geldikten sonra bir tutunma çabası olduğunu gözlemliyoruz. Günlük periyotta takip ettiğimiz bölge dediğim gibi önemli olacak. Altında ve üstündeki tuzak bölgelerine çok dikkat etmek gerekir dostlar. Detaylı bir şekilde biraz önce ifade ettiğimi düşünüyorum. Ben endeksi bu şekilde takip edeceğim. Videonun başında da belirttiğim gibi bir önceki analizi izlemediyseniz izlemenizi mutlaka tavsiye ederim. Videolardaki geri dönüşleriniz için de ayrıca çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beni mutlu ediyorsunuz. Yeni videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz.